Şimdi Ricardo Quaresma sağdan soldan geliyoruz. Quaresma ortayı yaptı. Boşta vur, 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 gol! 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 Gol!
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Beşiktaş! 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 Beşiktaş!
Günler motorları maviliklere süreceğiz. Güzel
Beşiktaş! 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 Beşiktaş!
Güneşli günler.
Beşiktaş! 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 Beşiktaş!
Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardı.
Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza
Beşiktaş! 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 Beşiktaş!
Günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Quaresma, Eliseu yine karşısında. Döndü geriye. Andreas Beck ortasını gönderdi ceza alanına. Bir vuruş ve gol!